Evet sevgili yükselen kovalar, sizler de ikinci evinizden etki alıyorsunuz. Bu da sizin de yine maddi konuların, gelir gider dengenizin ve yatırımlarınızın ön planda olduğunu gösteriyor. Ama en önemlisi özellikle kendi öz değerinizle alakalı konularda daha çok sorgulayacağınız, daha kendi kişisel bakımlarınızın ön planda olacağı bir süreçte olduğunuzu gösteriyor. Tabii burada yeni ayın Jüpiter'e karesiyle harcamalar konusunda da yine aşırıya kaçabilme ihtimalinizin, yatırımlarınızda bazı riskli gelir gider dengenizi bozacak durumların olabileceğini işaret ediyor. Bu anlamda dikkatli olmanız, önlemlerinizi almanız çok önemli. Maddi konularda yaratıcı çözümlerle kazanç sağlarken aslında harcamalarınızın ve yatırımlarınızın birazcık dengede durması sizin açınızdan bu süreci kolay atlatmanıza yarayabilir. Özellikle çalışma alanınızda Mars'ın etkisini düşünecek olursak, çalıştığınız iş arkadaşlarınızın olduğu ortamda ya da günlük rutinlerinizde yaşamış olduğunuz herhangi bir sorun karşısında iletişimsel anlaşmazlıklara karşı dikkatli olmanız gerekiyor. Sağlık açısından baktığımız zaman beslenme düzeninize, boğaz bölgesinden oluşabilecek hassasiyetlere karşı da birazcık zayıflık olabilir. Bu konuda da önlem almanız iyi olacaktır. Güzellikle gelsin.